Sayın Valim, bugün yavru kaplumbağaları denize uğurladık birlikte. Bir bilgi verir misiniz, nasıldı?
Değerli basın mensupları, biraz önce hep birlikte gerçekten çok güzel, müthiş bir doğa dönüşümüne, döngüsüne tanıklık ettik. Yuvalarından, yumurtalarından çıkan kaplumbağalar denize doğru, sizler de gördünüz ve hep birlikte de takip ettik. Koşar adımlarla suya doğru, doğaya, doğal yaşama doğru ilerlediler. Malumunuz dünya üzerinde 8 ayrı deniz kaplumbağası türü var. Bunların 5'i Akdeniz'de ağırlıklı olarak bulunuyor. Bu türlerin 3'ü daha çok beslenme maksatlı bu denizlerde bulunurken 2 türü de özellikle de Mersin sahillerimizi tercih ediyor ki bu türlerin biri yeşil deniz kaplumbağası dediğimiz Chelonia mydas, diğeri de Caretta caretta dediğimiz iribaş deniz kaplumbağası. Ve ilimizde 4 ayrı noktada, 4 ayrı kumsalda yumurtlama ve yuvalama merkezi var. Bu deniz kaplumbağalarının Türkiye genelinde Doğa Koruma Milli Parklar Genel Müdürlüğü'nün tespitlerine göre toplamda 20 ayrı nokta tespit edilmiş ve ilan edilmiş durumda ve bunların 4'ü Mersin ilimizde ki buralar koruma sahaları, sit alanları. Burada kaplumbağalar gelip yumurtlamalarını yapıyorlar ki özellikle de havaların ısınmasıyla 15 Mayıs ila 15 Eylül tarihleri arasında bu sahillere geliyorlar ve yumurtalarını bırakıyorlar. İlimizde Anamur'da, Silifke Göksu'da ve şu anda içinde bulunduğumuz Erdemli Alata'da ve Akdeniz Kazanlı sahilinde bu yumurtlama merkezleri var. Bu kaplumbağalar bu sahillerde ortalama 500 ila 1000 yuva yapıyorlar ve yılda ortalama 3600 noktada kaplumbağalar bu yuvaları kuruyorlar. Ve yılda gene ortalama bir rakam vermek isterim. 200 bin kaplumbağa, yavru kaplumbağa bu yuvalardan çıkmak suretiyle Akdeniz'e doğru ve dünyaya doğru yol alıyor. Ve biliyorsunuz kaplumbağalar doğdukları, daha doğrusu yumurtadan, yuvadan çıktıkları noktada tekrar yumurtluyorlar. Ve ortalama 3 senede bir bu noktalara geliyorlar. Biz de bu akşam, bu gecenin bu saatinde ki bir yandan tabii ay yakamoz halinde kendini gösterirken kaplumbağalar da denize doğru yol aldı. Biz de onun heyecanını yaşadık. Biliyorsunuz ayın ışığını takip ediyorlar. O yüzden zaman zaman uyarılar yapıyoruz. Diyoruz ki bu sahillerde yanlış ışıklandırmalar ki yaptırmıyoruz. Yapanları da ilgili arkadaşlarımız ikaz ediyor. Yönlerini şaşırmasınlar diye bu konuda tedbirlerimiz var. O yüzden zaten buralar koruma altında. Ayrıca bu kaplumbağalarımız deniz anaları da yedikleri için plastik vesaire yeme riski ve bundan dolayı da boğulma riski de var. Buna karşı da gene hem ikazlar yapıyoruz hem de tedbirler alıyoruz. Arkadaşlarımız da Doğa Koruma Milli Parklar personelimiz de bu sahillerde dolaşmak suretiyle özellikle o yumurtalamaların yapıldığı, anaçların, yavruların, yumurtaların olduğu yerleri koruma altına alıyorlar. Zaman zaman kafesleme yapıyorlar. Tabelalarla uyarıcı levhalar koyuyorlar ki bunlar herhangi bir zayiata maruz kalmadan dünyaya gelsinler ve doğaya kavuşsunlar. Bu tabii Yüce Yaradan'ın bahşettiği çok gerçekten müthiş bir döngü ve bu kaplumbağalar malumunuz uluslararası sözleşmelerle koruma altında. Ülkemiz Türkiye'de bu sözleşmelerin altına imza atmış ve bu koruma taahhüdünü vermiş durumda. Bern ve Barcelona sözleşmeleriyle bu deniz kaplumbağaları koruma statüsünde, koruma altında türleri çünkü yok olma tehlikesiyle karşı karşıya olan canlı türlerinden. Bu şekilde Mersin olarak da bu alanda sorumluluklarımızı ilgili kurumlarımızla birlikte başta Doğa Koruma Milli Parklar olmak üzere yerine getiriyoruz ve zaman zaman sizlerin de vasıtasıyla böyle yayınlar yapmak suretiyle hem böylesi müthiş bir doğa döngüsüne dikkat çekmiş oluyoruz, hem bu koruma alanlarımıza dikkat çekmiş oluyoruz. Bu koruma alanlarımıza gereken özeni, hassasiyetin gösterilmesi gerektiğini bir kere daha hatırlatmış oluyoruz. Hem de bu vesileyle ilimizde, Mersin ilimizde bu kadar